düzenleme var. E, bir başka şey de tabii çok fazla da e, gürültü kirliliği yaratırsanız oradaki e, yaban e, ortamını da olumsuz yönde etkileyebilirsiniz.
Canlı yaşam etkiler.
E, çiğ düşmelerini tetikleyebilirsiniz falan. E, yani o, o şu haliyle bence e, devam etmesi e, daha uygun gibi geliyor.
Yeterli.
Çünkü zaten dediğim gibi yasal e, bir takım kısıtlamalar da var. Ama e, kış turizmini sadece heliskiden ibaret değil. Tabii heliski de bir yanıyla olsun, evet. Ama e, kış turizmi daha daha kitlesel bir e, turizme dönüştürmek için demeyecek birazcık bahsettiğim işte bir mini de olsa bir kayak merkezi ve bir helikopter şey e, teleferik, telesiyej e, hattının e, mutlaka döşenmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi e, Ayder ve Çamlıhemşin'deki turizm sezonu çok kısa. İki aylık bir e, şeye sıkışmış kalmış. Biz bunu e, on iki aya yaymamız gerekiyor. Yani Çamlıhemşin'in e, güz turizmi de olması lazım.
Evet.
Çünkü güzün şimdi şu mevsimde gelin bakın e, inanılmaz bir renk cümbüşü var orada.
Var.
Farklı bir doğa, farklı bir coğrafya, inanılmaz bir güzellik var. Bunu da geliştirmemiz lazım. Kış turizmini geliştirmemiz lazım. İşte kış turizmini geliştirmenin en büyük itici gücü işte o kayak merkezi ve e, teleferik e, projesidir. Bir an önce onun, tabii o bizim boyutlarımızı aşıyor.
beş Şubat'ta yine Kardan Adam Şenliği devam edecek bu sene.
Yani e, on on beş milyon avrodan falan e, bahsediliyor. Böyle büyük bir proje. Ama bunu o, Spor Genel Müdürlüğü, e, Kayak Federasyonu, Bakanlık e, bunu e, eğer biraz şey yaparlarsa, e, olumlu bakarlarsa, yaklaşırlarsa olmayacak diye bir şey yok. Olabilir. Artı burada kongre turizmini bizim geliştirmemiz lazım.
Hep konuşulan.
E, yani sadece Doğa, Doğu Karadeniz bölgesindeki e, büyük ve orta ölçekli firmaların, odaların, sendikaların e, kongrelerini, yönetim kurulu toplantılarını, şirket kongrelerini, kooperatif kongrelerini orada e, yapsak bile e, inanın çünkü her mevsim yapılıyor bu.
Kongrelerini yapmaları evet.
Her ay e, yapılan şeyler, her yıl tekrarlanan şeyler ya da iki yılda bir tekrarlanan şeyler. E, bunlar e, hepsi gündemimizde. E, baştan da dediğim gibi hepsi birden olmuyor. Yavaş yavaş önce işte düşünce olarak ortaya koyacaksınız. Bu tartışılacak, e, yer edecek, bilinçlere kazınacak. Ondan sonra işte bunlar için adım atmaya başlayacaksınız.
Adım atmaya başlayacaksınız.
E, hepsi tabii bunların kaynaklarla da ilgili e, sorun. Şimdi cebimizde para olsa e, hemen oraya bir kongre merkezi yaparsınız. Ama bir kongre merkezi yapmak e, dünya para Çamlıhemşin Belediyesi'nin e, belki de on yıllık e, bütçesine e, tekabül eden bir kaynak.
Evet, imkanı yetmez.
Ama bunu e, halk, vatandaş, belediye ve devlet kurumları ortaklaşa bunları e, yapabilir düşüncesindeyim.
Evet.
<clears throat> Bir bölgenin yetiştirdiği bir e, Sayın Rektörümüz geç, yakın tarihte bir açıklama yaptı. İlçenin de bunu istemesi, arzulaması gerekiyor. Tabii kamulaştırma lazım yüksekokul için. E, bölgeye uygun bölümlerin de açılması tabii ki elzem, önemli. Bununla ilgili bir gelişme var mı? Üniversiteyle iç içesiniz.
Vallahi dediğinize kesinlikle katılıyorum. Ee, evet, yani rektörümüz, hocamız e, esasen baktığınız zaman vallahi Rize, Rize Üniversitesi'ni e, yoktan var etti.
Çok gönlüm arzu ediyor diyor. Kendi ilçeme, kendi...
E, bugün bildiğim kadarıyla Rize ve e, ilçelerinde e, on bin üç yüz elli öğrenci e, eğitim görmekte. E, yani bu inanılmaz bir e, başarıdır.
Hı hı.
Yani Rize'ye göç veren e, bir il, göç veren bir il on bin üç yüz elli öğrenci e, ağırlamaktadır bugün. Ve bu Rize içinde, çevre ilçeler içinde e, inanılmaz bir nimettir. E, ve bu çerçevede tabii hocamız da e, değişik
Bir alan falan belli mi? Bakmıştınız sanki.
alan belli. Hoca yani üniversite senatosu kararını aldı zaten yüksekokul yapılması için.
Hı hı. Değil mi?
Bizim daha ben bunu aşağı yukarı Rize Rize'de üniversite kurulacağını ben e, basında okuduğum zaman kaç yıllar idi? iki bin
iki bin altıdan önce. Tabii.
önce önce iki bin beş iki bin altılı yıllarda ben hemen yüz arkadaşıma mektup yazdım.
Hı hı.
Çamlıhemşin'de mutlaka bir yüksekokul almamız lazım diye. Ya bu seçimlerden çok önce. O zaman ben aday olmak şeyim falan da yoktu gündemde.
Yoktu.
E, ve sağ olsun e, hocamızla da biz dernek kurduk. E, Çamlıhemşin Yüksekokul Yaptırma ve Yaşatma Derneği. Yıllar önce kuruldu. Şu anda onun da başkanlığını ben yapıyorum. E, ve bir çalışma yaptık. E, Üniversite Senatomuz karar aldı. E, yüksekokul yapılması için ve orada bir yer kamulaştırma problemimiz de yok. Şundan yok. Orada kamuya ait olan bir alan var. E, Enerji Bakanlığı'na bağlıydı. Şimdi biz onun çalışmalarını yaptık. Milli Emlak'a e, devrini gerçekleştirdik. Şimdi Milli Emlak'tan e, talepte bulunduk. E, yüksekokul yapılması için e, Rize Üniversitesi'ne o alanı, on dört on beş dönümlük bir alanımız var. E, orayı e, üniversiteye, Rize Üniversitesi'ne e, tahsisini yapacak. O aşamadayız şu anda. Bayağı yol kat ettik. Öte yandan bir e, teknik arkadaşlarla bir komisyon oluşturduk. E, orada yapılacak okulun mimari e, projesini e, hazırlıyorlar.
O da uygun olması lazım.
Hatta avan projesini arkadaşlarımız çizdiler. E, hazırdır. Hatta bir şey daha söyleyeyim buradan e, Çamlıhemşin halkına e, bilgilendireyim. E, okul yapılması konusunda da e, Hayırsever bir iş adamımızla, e, Çamlıhemşinli.
Evet.
E, şimdi belki açıklamam onun açısından belki uygun olmayabilir. E, son bayramda da oturduk, e, görüştük.
Ne güzel, ne güzel.
E, okul binasını yapma e, ya da e, kararlılar e, ve e, ne zaman e, proje önümüze gelirse biz en kısa zamanda okulu, yüksek okulu e, yapacağız diyorlar zaten kendilerine.
Eğitim ve sağlık oldu mu Karadenizli hemen eli taşın altına koyuyor.
Kendilerine buradan bir kez daha e, teşekkürlerimi, minnetlerimi e, iletmek istiyorum.
Evet, böyle bir desteği anladım.
Yani biz hazırız. Yüksek okul için e, arazimiz hazır, e, projemiz hazır, e, destekçimiz, sponsorumuz e, hazır.
Alan belli. Hı hı. Alan proje belli. Destekçi belli. Karar çıkmış.
Sadece şimdi şeyi bekliyoruz. E, YÖK'ün de onaylamasını bekliyoruz. Senato kararını e, YÖK'ün de e, onaylaması gerekiyor. Yani Çamlıhemşin yüksek okul yapmaya hazırdır. Yerimiz belli, projemiz belli, kaynağımız belli, iş adamımız, hayırsever iş adamımız taahhütte bulunmuştur. Kalan ufak tefek şeylerde Çamlıhemşin halkı olarak seferber olacağız.
Gelen okuyan insanları da oraya enjekte etmek lazım, adapte etmek lazım.
Topyekün biz Çamlıhemşin'e bir yüksek okul e, kazandıracağız. E, durum budur ve bu da e, önemli bir gelişmedir Çamlıhemşin için.
Evet. Sonda bir kap, kapıyı soralım. Bazen böyle tartışmaların göbeğine oturuyor.
Da kapıyı sorun tabii. <laughs>
E, neden para alınıyor? E, örnekler veriliyor. İşte kırk dört noktada bu tür geçişlerde tabii ki para alınıyor. O güzelliği görmek için de bir ücretinin mutlaka olması gerekiyor. O da e, çeşitli anlaşmalar çerçevesinde e, yine altyapıda kullanılıyor. Te, çevre temizliğinde kullanılıyor. <coughs> Şimdi e, uygulaması bilmiyorum kaldırıldı mı, devam ediyor mu? Kaldırdınız mı yani kapıyı? Uzun zamandır gelmediğim için.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda e, kapı şey değil, e, açık değil, aktif değil.
Aktif değil. Hı hı.
E, neden değil? Çünkü zaten kış mevsimi, fazla bir sirkülasyon yok. E, orada iki tane e, belediye elemanının orada e, yani iş kaybı olur, mesai kaybı olur diye şey yapıyoruz.
Zaten personel sıkıntısı var.
E, şu anda ücret alınmıyor. Yani kış sezonunda zaten alınmıyor. E, ama o mesele şudur. Yani onu e, yöre halkı, bölge halkı maalesef e, yanlış biliyor, eksik biliyor. E, şimdi Türkiye'de e, kırk bir ya da kırk üç tane milli park var.
kırk üç, evet.
En yakın milli park bizim işte e, Sümela Milli Park.
Uzungöl. Hı hı.
Yasaya göre, milli parklar yasasına göre ki milli parklar biliyorsunuz Çevre Orman Bakanlığı'na bağlıdır. Milli parkların girişinde, milli parklar içerisindeki çeşitli düzenlemeler yapılması için yasa gereği ücret alınıyor. Bütün dünyada böyledir. Ve Türkiye'de de böyledir. İşte e, Spil Dağı'na çıkarken, Spil Milli Park'tır. Çıkarken oraya da ücret ödersiniz. Kuşadası'na gider, Milli Parkı'na gider, oraya da ücret ödersiniz.
Pamukkale'ye gidersiniz.
Sümela'da da ücret ödersiniz. Ödenir. Yani bu bütün dünyada ve Türkiye'de Böyledir.
Böyledir.
Yani bunu bu Çamlıhemşin Belediyesi'nin tasarrufunda da değildir.
Değildir, evet.
Bu bakanlığın tasarrufunda olan bir şeydir. Burada nedir? Orası aynı zamanda Çamlıhemşin, e, Ayder aynı zamanda e, belediye sınırları içerisinde olduğu için mahalledir.
Özel bir imtiyaz yoktur Çamlıhemşin için. Bir mahalledir.
Hı hı. Dolayısıyla biz Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile girişimlerde bulunduk. Milli Parklar kapısını oraya konsun dedik ki zaten on altı senedir var ama statüsü farklıydı. Şimdi statüsü farklılaştı. Ee, Milli Parklar kapısı oldu şimdi. Ee, biz ihaleye girdik. Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nden ihaleyle aldık. Bakınız yani biz o kapıya Çamlıhemşin Belediyesi olarak yetmiş bir bin artı K D V yıllık kira ödüyoruz.
Anladım.
Artı yüzde